No more tears, my heart is dry. I don't laugh and I don't cry. I don't think about you all the time, but when I do, I wonder why.
Şimdi siz benim burada küfür edeceğimi ya da şarkı söyleyeceğimi sanıyorsunuz. Tamamen yanılıyorsunuz. Neyse, fazla uzatmayacağım. Kimin götüne koyayım, dur. O pitip neyse, Emin götüne koyayım. Ver müziği. Korkutur sizi silahının sesi, bu ikili sağlam titretir dizi. Soldan Selahattin, sağdan yüksek kuzenler, düşman affetmez ki dize dize geliyor, bir köşeye saklan. Kimseye acımaz Selahattin lan. Büyük isyanda sizi yere çarpar, M4A1 ile size de sokar. Karşı konulmaz Selahattin geldi, ona Counter'da üstad dendi. Kaçışın olmaz mermilerinden, Counter'da Selahattin liderdi.